Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu adaylık süreci nasıl, nasıl ilerliyor, neler yapıyoruz adaylık sürecinde. Bunu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar adaylık sürecini şu şekilde size aktarayım. Şimdi Milli Eğitim'e atamanız gerçekleşti diyelim. Siz artık aday öğretmen oluyorsunuz. Tamam, sözleşmeli öğretmensiniz, aynı zamanda da aday öğretmensiniz ve adaylık süreciniz başlamış oluyor. Adaylık sürecinde bazı dikkat edilecek durumlar var. Şu şekilde, şimdi adaylık, aday öğretmen oluyorsunuz ve aday öğretmen olduğunuzda arkadaşlar danışman öğretmeniniz oluyor. Danışman öğretmeniniz, yani okuldan herhangi bir öğretmen, eğer hani normal bir okul bünyesinde özel eğitim sınıfında da görev yapacak olacağınızı düşünürsek bu öncelikle alan öğretmenlerinizden tercih ediliyor. Eğer yoksa farklı branşlardan da danışman öğretmeniniz olabiliyor. Danışman öğretmen sizi bu süreçte takip ediyor arkadaşlar. Çalışmalarınızı, hazırladığınız dosyalarınızı inceliyor. Yani size bir nevi danışmanlık ediyor. Ve bu grubun içerisinde bir de müdür var. Müdür de sizin çalışmalarınızı e, takip ediyor ve size süreç boyunca neler yapacağınızı anlatıyor. Bir de bir müfettiş oluyor. E, bizimki hani ilçede görevlendirilen bir e, hocamızdı. O da sizin süreç sonunda hazırladığınız dosyalarınızı gelip inceliyordu. Şimdi ben iki bin yirmi girişliyim biliyorsunuz. iki bin yirmi girişli olanlar için Aralık ayının sonuna doğru şöyle bir durum söz konusu oldu. Acaba adaylık sınavı kaldırılacak mı? Milli Eğitim'den böyle bir durum söz konusu oldu. Hani denildi ki sınav kaldırılacak ama henüz net bir şey yoktu ve biz de sınavın olmasını bekliyorduk açıkçası. Şöyle, sınav olmadı ve sınav kaldırıldı dendi. Önceden, yani bizden öncekiler adaylık kaldırma sınavına da dahil oluyordu arkadaşlar. Adaylık kaldırma sınavında sorular soruluyordu ve taban minimum sizin altmış puan almanız gerekiyordu. Eğer altmış puanı alamazsanız bulunduğunuz ilçeden farklı bir okula bile gönderilme durumunuz olabiliyordu. Yani bu sınavın minimum altmış almanız gerekiyordu. Arkadaşlardan, yani bizim bir üst dönemlerden, üst dönemlerde atanan arkadaşlara sorduğum soru şuydu: sınav nasıl, zor mu? Onlar da evet, çalışmadan yapılacak bir sınav değildi şeklinde yanıtlıyorlardı. Ama yine şanslı olan kısımda yer aldım ve <laughs> sınava girmedim arkadaşlar. Adaylık sınavı kaldırılmış oldu ve şu anda, yani bu yıldan itibaren girecek olan arkadaşlar da, yani atanacak olan arkadaşlar da aynı şekilde adaylık kaldırma sınavına girmeyecekler. Çünkü adaylık kaldırma sınavı aslında bu durumu biraz daha stresli yapıyordu. Acaba sınavı geçemeyecek miyim? Acaba okulum değişecek mi? Farklı bir okula mı verileceğim? Ve sınavı geçmeyince nasıl oluyordu?
Bu hazırladığınız dosyaların hepsini tekrardan hazırlıyordunuz. Tabii bu da okula göre de değişiklik gösteriyordu. Yani inanın bunun düşüncesi bile yoruyordu. Hatta bir kitapçığı vardı böyle, ben arkadaştan alacaktım, kendim de hazırlanacaktım. Neyse ki gerek kalmadı ve inanın ben de bu duruma çok sevindim. Şimdi arkadaşlar her yıl bir yenilik getiriliyor. Benden önce yani iki bin yirmi yılında Ocak ayına doğru ben hani artık dosyamı oluşturayım dedim. Doğum iznindeydim biraz, bir de pandemi vardı. Dosyamı oluşturayım dedim. Yalnız benden önce yani benimle aynı şekilde giren arkadaşlar erkenden hazırlamak istemişler dosyalarını. Ve aslında onların erken hazırlaması kötü oldu. Neden? Çünkü Ocak ayında yapılan bir açıklama geldi, bir açıklama geldi ve şu söylendi. dört Ocak'tan sonraki dosyalar bulunması yeterli, öncesine gerek yok dendi ve <laughs> benimle birlikte başlayan öğretmen arkadaşlarımızın çoğu aslında bu dosyaları, yani Ocak ayından önceki dosyaları da fazladan hazırlamış oldular. Ben de bu noktada yine şanslı olan kesimde yer aldım. dört Ocak'tan sonrası denildi. Biz neler yapıyorduk ve şimdiki süreç nasıl ilerleyecek onu anlatayım arkadaşlar. Ben bu süreçte her hafta bir form doldurmanız gerekiyordu. Bu formlar önce önceden böyle, yani bizden öncekiler yazı şeklinde yazmaları gerekiyormuş. Yani her formun çıktısını alıp el yazısıyla. Yalnız bizde hani ona gerek kalmadı. Bilgisayardan zaten açıyorsunuz M E B İS'inizi ve orada adaylık kısmı var. Girdiğiniz zaman hafta hafta orada seçenekler var. Siz orayı seçe, seçeneği tıklıyorsunuz ve o hafta öğrencilerinizle neler yaptığınızı detaylı olarak yazıyorsunuz. İşte mesela sosyal olarak, sosyal etkinlik olarak nereye gittiğinizde aynı şekilde ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hafta hafta hangi haftalarda okulda bulunduysanız bu arada bunları detaylı bir şekilde yazıyorsunuz. Sonrasında da, da çıktılarını alıp siz imzalıyorsunuz, müdür bey imzalıyor, müdürünüz imzalıyor, danışman öğretmeniniz imzalıyor ve bunu dosyalarınıza yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim bir detay daha vermek istiyorum. O da şu: eğer ki rapor alırsanız, mesela benim doğum iznim vardı ya da ayrıca aldığım raporlar vardı ve bu raporlar sizin aslında adaylığınızdan sayılmıyor. Yani adaylık için gün sayısı var arkadaşlar. Adaylık bir yıldan az ve iki yıldan fazla olamaz şeklinde bir ibare var yönetmelikte. Yani sizin en az bir bir yılı doldurmanız gerekiyor. Ve eğer bu ilk çalıştığınız yıl boyunca fazla rapor alırsanız bu gün sayınız dolmaz ve adaylığınız gecikebilir. Bu durum da vardı bende ki neyse hani hiç <laughs> aksamadan çok şükür adaylığımı geçmiş bulundum arkadaşlar. Bu yüzden aldığınız raporlara da adaylık sürecinde çok çok dikkat edin. Çünkü gün sayınızdan düşüyor ve gün sayınız eğer eksik olursa adaylığınız sizin de gecikebiliyor.
Danışman öğretmeniniz çok önemli. Yani benim sürecimde danışman öğretmen biraz da pandemiye denk geldi online seanslara da. Normal süreçte danışman öğretmen sizin dersinize giriyor, sizi gözlemliyor, müdür giriyor, dersinize gözlemliyordu. Ve ara ara yani belli zaman diliminden sonra ekranda üçer defa yani üç defa not girişinde bulunuyorlardı. Danışman öğretmen not veriyor, müdür bey not veriyor. Bu notları da siz takip ediyordunuz. Aslında gerçekten çok uzun bir süreç ve böyle çok rahat geçireceğiniz bir süreç de değildi. Stresli bir süreçti. Ben de biraz daha azaltılmıştı stresi de. Sonrasında size not veriyorlar arkadaşlar. Hani benimki iyiydi, doksan beş, doksan sekiz o, o şekilde notlar verilmişti. Notlarınızı veriyorlar sizin süreç boyunca. Acaba günlerim doldu mu? İşte zaten müdür bey sağ olsun, hani benim müdürüm de diğer müdürlerle aynı şekilde ilgileniyor ve sizi bu konuda yönlendiriyor. İşte gününüz dolmak üzere şeklinde. Ama yeni başlayacak olan arkadaşlar için şöyle bir güzellik oldu. Başta da söyledim. Adaylık sınavı kaldırıldı arkadaşlar. Ve sadece aslında bu bir performans dönemi oldu. Yani sizin adaylığınızı belirleyen bir performans süreci. Dosyalar yeni hazırlanıyor. Dosyaların içeriği sadeleş, yani benim dönemimde de zaten sadeleşmişti. Ben benden sonra gelen, yani geçen yıl Şubat atamasına başlayan iki tane öğretmen arkadaşım vardı. Onları da rehberlik ettim aynı zamanda. Kendi dosyamı gösterdim. Neler hazırlandığını aynı şekilde ekledim. Onlar da bu dosyayı hazırlayacaklar ve dosyayı dönem sonunda o ilçede bulunan bizde hocamız gelmişti değerlendirmek için. O değerlendirdi, bir, bir not verdi ve o nota göre de zaten adaylığım geçerli bulundu. Sınavda olmayınca sistemde direkt adaylığım kaldırıldı, görüldü ve inşallah darısı bütün girecek olan arkadaşlara diyeyim. Yani öğretmenlik böyle başladığınız zaman hemen biten bir süreç değil arkadaşlar. Yani artık öğretmen oldum, tamam yıllarım geçecek ve meslekte. Hayır, öğretmenlik kariyer basamakları deniyor ya, gerçekten ona adaylık olarak, yani adaylık dönemiyle başlıyorsunuz. Adaylık bitiyor, şimdi onar yıl, on yıl sonra uzman öğretmenlik, tekrar on yıl sonra baş öğretmenlik gibi sürekli sınavlara ve performansa tabi tutuluyorsunuz. Elbette öğretmenlerin ben kendini geliştirmeleri, bir konuda işte seminer almaları, eğitim almaları konusunda hemfikirim. Yalnız sınav konusunda beni de düşündüren noktalar var açıkçası. İşte uzmanlık, baş öğretmenlik gibi sınav konusunda sınav değil de bana göre eğitim, uygulama olması daha daha öğretmenler için yani daha etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Müfettiş de geldi, dosyamı inceledi. Dediğim gibi benim sürecim de bu şekilde bitti. Yeni gelen arkadaşlar için de aday olarak başlıyorsunuz. Tekrar edecek olursam süreciniz boyunca <clears throat> alacağınız raporlara dikkat etmeniz gerekiyor döneminizin uzamaması için. Adaylık sınavı artık yok. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Adaylık süreci boyunca danışman öğretmeninizle diyalog halinde olacaksınız, müdürünüzle diyalog halinde olacaksınız. Onun haricinde dosyanızı hazırlayacaksınız arkadaşlar. Dosyanızın içerisinde de dediğim gibi hafta hafta Eylül'ün Altısında eğer okul başlıyorsa altısıyla altısıyla beş on bir arası bir hafta olarak sayılıyor. İşte sonrasında on üç ile on sekiz arası bir hafta olarak sayılıyor. O haftaları dolduruyorsunuz internet üzerinden. Benim çok fazla vaktimi almamıştı. Açıkçası ben bu hazırlığı sona bırakmıştım. Yani biraz daha geciktirmiştim dosya işini. Kafamda böyle tam oturtamıyordum. Bir de eski sistemle karıştırıyordum. Sonrasında arkadaşımla hani bir yan yana geldik. Dedi, dedi ki bak hani aslında zor olan bir şey yok. Sistemden çıkarınca da gerçekten zor olmadığını anladım. Sadece bu bilgisayar üzerinde yaparken tarih aralığına dikkat etmeniz gerekiyor. Okulda bulunduğunuz günleri işaretlemeniz gerekiyor. Ve resmi günler de sizin adaylık gününüzden aslında çıkarılıyor. Çünkü o günlerde de okulda bulunmuyorsunuz arkadaşlar. Şu an, şu, şimdiki başlayacak olan arkadaşlar için güzel bir haber, güzel bir haber adaylık sürecinin kaldırılması. Seçeyim. Yani ben gerçekten iki bin yirmide başlayarak çok güzel bir dönemde giriş yaptığımı düşünüyorum. Yani diğer arkadaşlar için de umarım öyle olur. Bir üst dönemdeki arkadaşlarım, benden bir yıl önce başlayan öğretmen arkadaşlar, adaylık sınavları kaldırıldığı için çok sevinmişlerdi. Bizlere böyle tatlı ısmarlamışlardı. Yaşasın sınavı geçtik, bir işte yetmiş civarı almışlardı ama çalışmadan kesinlikle Esra hocam geçemezsiniz, hani muhakkak bir çalışın diyor, diyorlardı. Ama bir baktık ki bizim sınavımız olmadı. <laughs> Biz de aynı şekilde sevindik. Tabii ki yani şunu şuna gelmek istiyorum. Öğretmenler kendini geliştirecek. Sadece var olan bilgilerin körelmesini beklemek o çocuklar için de iyi olmayacak. Geliştirecek. Zaten bunun için aslında kurulan bir sayfa var, site var. Şimdi yeni gelen Milli Eğitim Bakanı'nın kurmuş olduğu. Online olarak biz eğitimleri, seminerleri alıyoruz ve inanın o kadar güzel konular var ki işte cinsel istismardan tutun, işte çocukların gelişimine yönelik, işte T V, ekran, bilgisayarın kullanımına yönelik o kadar güzel eğitimler var ki daha önceleri bunlar yüz yüze alınıyormuş ve inanın online olması aslında bence daha fazla kişinin katılımını destekliyor. Neden? Çünkü yüz yüze olan ve zorunlu olmayan eğitimlerde ne kadar da olsa çocuğu olan, işi olan, işte üzerine eğilmeyecek olan öğretmenler oluyor. Ama ben bu online sistemi çok sevdim. Zaten giren kişi direkt sistemde görünüyor ve bu konuda da gerçekten bakanlığı tebrik ediyorum. <laughs> Ve bu eğitimlerin alması kesinlikle bizlere bir şey katıyor arkadaşlar. Öğretmenlik de kendilerini, kendisini, öğretmenlikte de insanların kendisini geliştirmesi gerekiyor. Adaylık sürecinde yeni başlayacak olan arkadaşlarım kesinlikle hiç üzülmeyin. Yani hiç böyle sıkıntı yapmayın, stres yapacağınız hiçbir şey yok. Dediğim gibi sınav da yok. Bu sadece bir değerlendirme süreci. Umarım danışman öğretmeniniz çok sevdiğiniz, yani çok iyi Biri olur. Ayrıca ben not sisteminin not sistemine dair de bir yazı görmedim, bir ibare görmedim yönetmelikte arkadaşlar. Dediğim gibi öncesinde biz üçer defa not alıyorduk, not veriliyordu bize. Şimdi o not sisteminin de kaldırıldığını gördüm. Sadece dönem sonunda, yani yıl sonunda adaylık süreci tamamlanmıştır şeklinde bir ibare veriliyormuş. Artık not sisteminin de olmadığını, yani bununla ilgili bir yazı yürürlükte görmedim. Sınav yok, not yok. <laughs> Bu süreci güzelce hafta hafta dosyanıza doldurarak atlatabilirsiniz. Yeni başlayacak olan öğretmen arkadaşlarıma bu noktada başarılar dilerim. Takıldığınız herhangi bir nokta olursa, farklı branşlarda da olabilir, kendi branşımda özel eğitim alanında da olabilir. Lütfen yazın. Yazan birçok arkadaşım var. İnanın yetişebildiğim kadar hepsine yetişmeye çalışıyorum. Yanıtladığım zaman böyle mesaj kutumu doldur, yani yanıtladığım zaman mesaj kutumda artık hiç mesaj kalmadığında çok rahat bir şekilde başımı yastığa koyuyorum ve uyuyorum. Ama orada mesajlar birikince, iki gün, üç gün gecikince hep böyle bir şey dürtüyor. Esra mesajlar, mesajlar duruyor, mesajlar diye hemen alıyorum, böyle ses kaydı gönderiyorum. Bilen bilir zaten, yazı çok nadir, belki emoji şeklinde atıyorumdur. Hep bir ses kaydı. Bazı ortamlarda bana hep bakıyorlar, bizimle mi konuşuyor acaba? Hayır, Esra ses kaydı gönderiyor <laughs> mesajlaştığı kişilere diye. Ya çok pratik. Zaten başta yoktu Instagram'da bu. Tek tek böyle yazıyordum. İşte çocuğunuza şuna dikkat edin ya da arkadaşlar öğretmenlik şu şey, özel eğitim öğretmenliği bu şekilde diye. Hep diyordum ki Instagram'a da şu ses kayıt gelsin, WhatsApp'ta var diyordum. Instagram'a da geldi. Gayet de güzel oldu benim için de. Ee, mesela güzel dönüş yapan arkadaşlar da var ve samimi oluyor. İnanın o ses kaydını gönderiyorum ya, benim için de zamandan tasarruf oluyor. Yine bana sorularınızı iletebilirsiniz. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Daha fazla video için beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. <laughs> Bunu da artık sonlarına ekliyorum sürekli. Çünkü sizlerle birlikte büyüyeceğiz, gelişeceğiz, daha fazla kişiye ulaşacağız. Özel eğitim alanında istiyorum ki, diğer videolarımda da söylüyorum. İstiyorum ki böyle insanlar bir şeyi merak ettiğinde ulaşabilsin. Çünkü çok çok azdı bu. iki bin on yedide mezun oldum ben ve araştırıp bakacağım, oyun nasıl oynanır diye izleyebileceğim, internet üzerinden izleyebileceğim hiçbir kanal yoktu. Özel eğitim öğretmenine soracağım böyle çok sınırlı sayıda sayfa vardı ve inanın dönmüyorlardı sorularımı. Ve şu an sayfaların çoğalmış olması beni mutlu ediyor. Birçok öğretmen arkadaş özel eğitim adına sayfa açmış mesela. Doğru bilgiyi yayan herkese saygım sonsuz ve bu noktada insanların doğru bilgiye ulaşabilmesi beni çok çok mutlu ediyor. Ben de bu niyetle açmıştım bu sayfayı, YouTube kanalımı.
Instagram hesabımı ve aynı zamanda Facebook'taki grubumu. YouTube kanalımı da çok seviyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Instagram'da çok kısa süreli konuşuyordum. Çok kısa süreli böyle süre az oluyordu. Ben dedim ki daha uzun olsun, konuşmayı da çok seviyorum. <laughs> YouTube'da daha uzun konuşabilirim, insanlara daha hızlı erişebilirim diye. Gerçekten öyle. Gerçekten yurt dışında, yurt içinde birçok aileye ulaşıyorum ve aileler online eğitim ya da farklı sorular anlamında çok daha hızlı ulaşıyorlar bana. Ne mutlu sizlerle bir arada olmak. Şu an konuşuyorum ya, sanki böyle inanın streslenen bir insan olur ya, böyle yüreği darlanır, anlattıkça rahatlar. Ben de sizinle konuştuğumda bilim adına da ya da alanla ilgili dahi olsa beni çok mutlu ediyor sizlerle bulunmak. Umarım güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.